Haydi korkma, korkma, ye oğlum benim. Ye. Ye, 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 ye. Korkma, korkma. Gel oğlum, gel oğlum, gel, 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 gel. Sen de ye, gel, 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 gel. Topallıyor, yazık günah. Aferin oğlum ha. Hadi ye, ye. Önce korktu, sonra geldi. Korkma, korkma, ye. Ye oğlum, gel ye. Korkma, korkma, korkma. Gel oğlum, gel. Topallıyor, ayağında sıkıntı var. Hadi yavrularım, hadi yiyin. Hadi yiyin. Gel ye, gel ye. Korkma oğlum. Herkes evindeki böyle artıkları toplasa, hiç atmasa çöpe, biraz da o etin, yemeğin suyuna ekmeği bandırsa, böyle getirse, her gün bir kişi iki tane, üç tane köpek doyurur, kedi doyurur. Hadi ye oğlum, aferin. Ama millet acımasız, alıyor çöpe atıyor, hayvanlara vermiyor. Hayvan sevgisi yok ki millette.